Evet, on dokuz Mayıs özel yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. on dokuz Mayıs coşkusunu yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. Yanımızda yine genç arkadaşlarımız var. Hemen tanıtalım öncelikle. Evet, Genç Haytap'tan yanımızda arkadaşlarımız var. Fırat Özgül ve Adem Özay bizlerle birlikte. Aynı zamanda Genç Bank'tan da üç arkadaşımız var. Cihan Özdamar, Duygu Aşık ve Gülçin Tozli. Hepsiyle konuşacağız. Öncelikle
Var yanımızda. Genç Haytapçı arkadaşlarımızla konuştuk. Ee, Genç Bank. Ee, ben daha önce duymamıştım. Ee, anlatır mısınız? Ee, nedir Genç Bank? Nasıl bir organizasyon? Ne yapıyorsunuz?
Evet, ben öncelikle Toplum Gönüllüleri Vakfı'ndan bahsedeyim. Çünkü Genç Bank'ta aslında Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda gerçekleşen projelerden bir tanesi. E, vakıf gençlerin öncülüğünde ve yetişkinlerin rehberliğinde bir vakıf. Gençler gerçekleştirmek istediklerini sosyal sorumluluk olarak gerçekleştiriyorlar. Daha çok üniversitedeki öğrencilerin gerçekleştirdikleri projeler var. Yani üniversitedeki öğrencileri kapsıyor bu. E, Gençbank projesi de bu vakıf altında gerçekleşen projelerden bir tanesi. Onlardan da arkadaşım bahsedecek, Cihan.
Tamam.
E, Genç Bank'ı şöyle özetlemek gerekirse e, Gençbank e, Sabancı Vakfı hibe programları e, kapsamında ve Mod Vakfı tarafından desteklenen bir proje. E, Gençbank şu anda Türkiye'de sekiz ilde bulunmakta. E, yaklaşık elliyi aşkın proje gerçekleştirmiş bulunmaktayız. E, gençler yerellerinde hibe veren kuruluş oluyorlar ve gençlerle direkt çalışarak yerellerine nasıl katkı sağlayacakları hakkında onlara bilgi veriyorlar. Getirdikleri projelere destek sağlıyorlar. E, mesela bir projeniz var, e, işte hayvan hayvanlara mama barınağı yapmak istiyorsunuz. E, yapıyorsunuz barınağı ve çevre de aslında buna katkı sağlıyor. E, mahallenin işte bakkalı getirip oraya mama koyuyor, işte manavı getirip mama koyuyor. Yani insanlar da e, bu şeye dahil dahil oluyor. Aslında yerellerin e, kendileri içinde çalışmasını sağlamaya hedefliyor Gençbank. Bir süre sonra e, belediye bu işe destek vermeye baş, başlıyor. Biz mesela bir proje yapıyoruz. E, işte e, kimsesizler yurdunda, pardon, e, çocuk yurdunda çocuklarla beraber duvarları renklendirmek istedik. Grafiti sanatçılarıyla beraber duvarlar boyandı ama altmış çocukla beraber işte çocukların da dahil oldu. İnteraktif bir projeydi. Burada aslında projeyi yapan arkadaşlarımızdan biri var. O da kendi projesinden bahsedecek bize. Ben ona
Tamam, tabii ki, tabii ki. Gülçin Tozlu değil mi?
Evet, e, ben de Gençbank Hibe programı kapsamında Sabancı Vakfı'ndan alıyoruz biz hibemizi. Beş çanta projesi yaptım. Ben kendi yerelimde Selçuk'ta gerçekleştirdim bu projeyi.
Bine yakın beş çanta dağıttık. Bu beş çantaları dağıtma sebebimiz de e, yani kullanılan poşetleri, siyah poşetleri azaltma amaçlı. Çünkü halkımız çok bilinçsiz bir şekilde poşet kullanımı gerçekleştiriyor. Ben de bunu azaltmak istedim ve projemi Genç Bank'a götürdüm. Genç Bank da bana maddi manevi her türlü destekte bulundu ve bana bir hibe verdi. Ben de bu şekilde bin imzaya ulaştım ve Selçuk Belediye Başkanımıza da e, bu projemden bahsettim ve imzaları ona verdim. O da Selçuk'ta siyah poşet kullanımını kaldıracağını söyledi ve bizi destekledi.
Çok önemli bir adım.
Evet.
Peki e, böyle projesi olanlar e, ne yapması gerekiyor? Nasıl Genç Bank'a başvuracaklar? Nasıl hibe alacaklar? Var mı bu işin şartları?
E, tabii ki şartları var. Şu anda Genç Bank'ın yerel olduğu yerlerde mesela örnek vermek gerekirse İstanbul'da Eyüp yerelinde çalışıyoruz biz ama e, bizi tabii ki Facebook sayfasından, bunları söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
E, Facebook sayfasından Gençbank e, w w w nokta facebook nokta com slash gençbanktog adresinden ya da twitter nokta com gençbank adresinden ya da gençbank nokta org adresinden bizi takip edip bizden bilgi alabilirler. Yani sor-, soracakları soru, soru varsa sorabilirler. Bir de bir şey daha eklemek istiyorum. E, bizim yirmi beş Mayıs Ulusal Gençbank Günümüz var. E, dünya kapsamında yapılan bir gün. Çünkü Gençbank dünyada yirmi beş ülkeden fazla ülkede bulunmakta. Aslında Youth Bank diye geçiyor. Türkiye'de TOGG'un projesi olarak Gençbank olarak geçiyor. E, gençler yirmi beş Mayıs günü Genç Bank'ı nasıl yaşadıklarını anlatacaklar, çevrelerine gösterecekler. İstanbul'da Eyüp'ün, Eyüp'te biz yapacağız, Eyüp ilçesinde. E, gelmek isteyenleri de Osmanlı Parkı'nda yirmi beş Mayıs'ta bekleriz.
Yani yeter ki fark yaratacak bir fikir olsun.
Evet, e, mesela en büyük örneğimiz e, şudur. E, bir proje, e, projemiz var, tiyatro projesi. E, bugüne kadar e, masalların içinde sıkışıp kalmış kadınların anlatıyor aslında.
Hı hı.
Onların biraz da e, toplumun içerisindeki a-, a-, açılarından bakmaya çalıştı e, biraz da.
Anladım.
Evet, e, sanıyorum e, süremizin sonuna doğru geldik ama sizin teşekkür etmek istediğiniz bazı isimler vardı. Bir de
Sizden de alalım.
Biz de Sabancı Vakfı hibe programlarına ve e, Mot Ajansı'na çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
E,
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar programa katkı, verdiğiniz katkı için. Kısa bir araya gideceğiz reklama. Reklamdan sonra yine buradayız. Devam ediyoruz.